Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir videoyla daha karşınızdayım. Evet hocam, bugün gördüğünüz gibi elimde 17.668 kupada güzel bir hesap var arkadaşlar. Bunu çekilişle 200 abone olmamıza çok az kaldı. Ona istinaden size hediye edeceğim. Hediye edeceğim hesapta gördüğünüz gibi tam 40 tane karakter var. Skinlere gelecek olsam böyle güzel skinler de var. Nekobi var. Hesapta çok taş yok ama siz biriktirebilirsiniz. Brawl Pass var. Brawl Pass'in 57. kademesinde. Çekiliş şartlarına gelecek olursak, İlk önce arkadaşlar benim kanalıma abone olup videoma like atacaksınız. Ondan sonra yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Ve son 3 videoma sonuna kadar izleyip son 3 videoma like atacaksınız. Bu kadar basit arkadaşlar. Ondan sonra gördüğünüz gibi size biraz skinleri göstereyim. Çok fazla skin yok ama arkadaşlar yine de biriktirerek siz alabilirsiniz. Yüksek kupalı karakteri 25 rank yok arkadaşlar ama siz belki yapabilirsiniz. El Primo'nun yüksek kupalı 24 rank. Mekabo var. Başka Box'la var. Güzel bir skindir. Karıl'da iki tane skin var. Karanlık taraf Karıl ve Domuz Binicisi Karıl. Başka skin de şu anda göremiyorum. Vardır herhalde ama ben şu an göremedim. Evet arkadaşlar, anlattığım gibi bunları yaparak çekilişe katılabilirsiniz. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.